Baba söylüyor.
Yollara
Ağla sevgilim.
Baba, baba bu mu doğru söyleme ya?
Gelmesen anam, yola bakardım. Bak yine yollara anam anam, ağla sevdim.
Baba devam et.
Düğünde bayramda
Anam,
evme boynunu
beni
kızlara karışım oyna oyunu.
Gerisi baba.
Benden başkasına canım
açma
koynunu,
beni
hayal
edip oy, ağla sevgilim.
Gerisi baba.
Bir daha var da var.
Var değil mi? Bak.
Çıkıp da anam bana bakardın.
Cennet
gülü gibi bir hoş kokardı. Bir saat gelmesem anam yola
bakardın. Bak yine yollara anam anam.
Anana orada.
Ağla sevgilim.
Sen ne lan?
Teyze hadi sen de söyle teyze.
Kes lan şunu.
Kameramanlara saldırıyor.
Çekmeyin, çekmeyin. İlhan kapat onu lan. Gözüm alıyor.
Tamam.
Hakan mısın? İlhan mısın?
Yüzüm acım diner mi? Kalbimin ateşi böyle söner mi? Sensiz kalırsam yar yüzüm güler mi? Ayrılık.
Kolay mı senin yanında? Ayrılık kolay mı senin yanında? Çekilmez oluyor sensiz günlerim. Ne laf anlıyorum, ne söz dinlerim. Deli divaneyim yar yar, candan bezerim. Ayrılık kolay mı senin yanında? Ayrılık kolay mı senin yanında?
Kimse senin gibi
beni anlamaz. Kimse senin gibi beni saramaz. Dizlerim tutulur yar yar, dilim konuşmaz. Ayrılık kolay mı senin yanında? Ayrılık kolay mı senin yanında? Bitti.
Değiştir.
Ben dediğim kadar var mı?
Olmadı sen daha söyle.
Çok şey. Sarma doktor
Efkar bastı yavrum.
Yaralarım
Bir de bu şarkıyı söyle hadi.
Yarıyor.
Ya sanatçının altına bir koltuk verin.
Sızılıyor.
Ters çevirsene. İçinde şey var.
Eldemeden
Otur, otur, ben rahatım, otur, otur.
Kuzuluyor.
Neyse bunu bir söyleyelim.
Yaralarım.
Duyuyor musun Esra? Duyuyorum de.
Yaralarım. Bunu söyle bana mesela.
Sen çok hoş değilsin değil mi? Yanına otur. Yok la.
Hadi Esra abla.
Aa, bira vermediler ya la. Ceneye yetişti.
Hadi hadi ha bak sana. Söyle.
Esra.
Ben de geleceğim.
Ben askere gidiyorum.
Askeri bırak kız.
<laughs>
Hadi teyze söyle.
Söylesene ben askere gidiyorum.
Anam istiyor bunu da. Allah.
He, ben de istedim.
Tamam anacığım, bundan sonra söyleyeceğim.
Pis anyaş.
Sarma tabip sızılıyor. Yaralarım, yaralarım. Elledikçe kuzuluyor. Yaralarım, yaralarım. El Dedikçe kuzuluyor yaralarım, yaralarım. Hangi avcı vurdu beni, akıttı yaremden kanı. Hiçbir doktor sarmaz bunu yaralarım, yaralarım. Hiçbir doktor sarmaz bunu yaralarım, yaralarım.
Değiştir.
Söylesin bakayım.
Telefon çalıyor, telefon, telefon.
Karlı dağın ardını
Sonradan babam kötü oldu, annem de kötü oldu.
çeken bilir ayrılığın
Ben ona bir değnekle yöneteceğim.
Sonradan bir bira daha aldım. Bu da öyle oldu işte.
derdini.
Paralara yok.
Bülbül kaçan oldu aman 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 aman.
Ya hep bak bak görüyor musun? Vallahi şuna bir şey de annemle.
Ağrılmazmış,
Önüne bak, önüne, önüne.
Görüyorum ben koridorda yürüyorum.
yorulmazmış.
Allah Allah.
Ne konuşuyor la?
Gül alıp satmanın aman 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 aman. Zamanı değil, zamanı değil.
Dağıtmıyor ya. Niye dağıtıyor?
Yeter, bu da bu kadar. Daha gerisini bilmiyorum.